Ülkemin güzel insanlarını saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Değerli kardeşlerim, her hafta olduğu gibi bu hafta da tekrar ekonomi değerlendirmesiyle, haftalık ekonomi değerlendirmesiyle baş başayız. Değerli kardeşlerim, bir hafta boyunca ben Kadran İlçe Başkanı Yahya Akbaş olarak neler konulara değindiğimizi maddeler halinde sıraladık. İlk önce bizim değineceğimiz Büyükşehir Belediyesi'nin şu andaki çalıştırmış olduğu taşeron işçilerine öde, ödemiş olduğu asgari ücretle alakalı konuşma olacak. Değerli kardeşlerim, şimdi bakıldığı zaman genel umumi konuşuyorum. Sayın Cumhurbaşkanı ne dedi? Ne dedi? Dedi ki asgari ücretlerin bir yapılandırma oldu bir Ocak itibariyle. Daha sonra Temmuz'da tekrar bir iyileştirme oldu. Ve bakıldığı zaman iyi gibi görünen asgari ücretin, çalışanların, taşeronların, emeklerin fiyatları ülkemiz gündeminde artık erime noktasına geldi değerli kardeşlerim. Şimdi bakıyorsun çalışana, emekliye, taşeron işçisine inanın bana alım gücü gün geçtikçe azalmakta değerli kardeşlerim. Şimdi evet, bugün itibariyle e, asgari ücretler emeklere belirli bir fark geldi ama bakıldığı zaman diğer e, kişilerin tüketim e, tükettikleri e, gıdalarda da sürekli artış geliyor değerli kardeşlerim. Ben bunu laf versin diye söylemiyorum. Bunu herkes gittiği zaman e, marketlerde bunu alenen ve açık açık görüyor değerli kardeşlerim. Ve şu anda ben Büyükşehir Belediyesi'ne sesleniyorum. Ve diğer partilerin, e, muhalif diğer partilerin hep çalışan işçilerinin normalinde açıklanan asgari ücretten fazla e, aylık ödediği. Fakat Konya Büyükşehir Belediyesi'ne bakıldığı zaman da şu anda devletin açıklamış olduğu asgari ücrette bir ödeme yapılıyor değerli kardeşlerim. Bu yapılmaması lazım. Ben buradan Büyükşehir Belediye Başkanı'na sesleniyorum. Derhal buna bir iyileştirmesi yapma, yapılması gerektiğini düşünüyorum ve arkasına da ekliyorum. Biz burada normalde bir işletmeci, bir işveren olaraktan biz şunları yaptık. Biz şunları yaptık. Ne yaptık? Baktık yanımızda çalıştırdığımız asgari ücretli çalışan kardeşlerimizin normal e, devletin açıklamış olduğu biz asgari ücret üzerine çıktık değerli kardeşlerim. Biz normal bir vatandaşız. Normal bir işvereniz. Ve ben devlet yetkililerine sesleniyorum. Bakınız şu gelmiş olduğumuz noktada kiraların alıp almış başını gittiği dönemde, konut fiyatlarının almış başını gitmiş olduğu dönemde bu adamlar nasıl ev sahibi olacak? Nasıl evini geçindirecek? Soruyorum. Soruyorum. Şimdi bizim ilçemizde dahi, bizim ilçemizde dahi kira fiyatları yaklaşık iki bin ile üç bin arası değerli kardeşlerim. Ve artık bunu büyük şehire taşıdığımız zaman dört bin lira, beş bin lira değerli kardeşlerim konut kiraları.
Peki bu adam bir emekli, bir asgari ücret çalışan bir adam evine nasıl ekmek götürecek değerli kardeşim? Sormaz mıyız? Soralım ya. Nasıl götürecek ya? Var mı başka bunun bir alternatifi? Var mı başka bunun çözümü? Ya bunu sizler getirdiniz değerli kardeşlerim. Bizi, bizi bu hale getiren tam yirmi yıllık iktidar süren AK Parti hükümeti getirdi değerli kardeşlerim ya. Ve ben yerel yerel ben işçilerimle konuşuyorum veya değerli asgari ücret çalışan kesimlerle konuştuğum zaman diyorlar ki ya abi biz daha önceki iki bin sekiz yüz lira almış olduğumuz as-, asgari ücrette rahatlıkla biz geçim sağlıyorduk. Ve bunun yanında para da artırıyor, artırıyorduk diyorlar. Ve şimdi ya yetmiyor değerli kardeşim, yetmiyor. Yetmiyor. Sürekli bu hafta aldığını bir sonraki hafta alma şansın hiç yok değerli kardeşlerim. Ve gelelim bir Eylül itibariyle. Bakınız ne olacak. bir Eylül itibariyle tamamıyla binmiş olduğumuz araçların sigorta masrafları yüzde yirmi artacak değerli kardeşlerim. Bak yüzde yirmi artacak. Alsana. Tekrar ne yaptı? Vatandaşın, çalışanımın, asgari ücretlerinin, köylümün, kentinin bir maliyet daha bindi değerli kardeşlerim. Ya bu yazıktır, günahtır ya. Ha şunu söylüyorum. Eleştiriyoruz. Evet eleştiriyoruz. Bizi bu hale getirenler eleştiriyoruz. Fakat, fakat üstünü basa basa söylüyorum değerli kardeşlerim. Biz bunun çözümlerini de söylüyoruz. Çözümleri de söylüyoruz. Ama maalesef gelmiş olduğumuz noktada, gelmiş olduğumuz noktada hiçbir çözüm yok. Sadece Sayın Cumhurbaşkanımız diyor ki işte ben talimat verdim. İşte yaklaşık otuz üründe normal, normal piyasaların altında kalemlerde düşük fiyatla e, alışveriş yapılacak. Fiyat düşürecek. Peki soruyorum. Soruyorum değerli kardeşlerim. Hepimiz gidiyoruz. Gidiyorsunuz tarım kredi kooperatiflerine. Alışveriş yapıyorsunuz. Nerede o düşüşler? Farz edelim düşürdü. Burada şey ne olacak? Küçük esnafım ne olacak? Bakkallar ne olacak? Yani bu haksız rekabet değil mi? Haksız kazanç değil mi? Bunlar sadece, sadece Sayın Cumhurbaşkanımız ve hükümet yetkililerin yapmış oldukları bu öneriler tamamıyla ayak üstünde. Bak ayak üstünde alınan bir karardır. Ha, başarılı olunabilir mi? Mümkün değil, olunamaz. Ve olmuyor da. Zaten görüyoruz. Her e, asgari ücretli ve emeklinin maaşı arttığında sürekli ne yaptı? Almadan bu e, kardeşlerim daha cebine parayı almadan enflasyon karşısında tamamıyla bu adamların aylıkları almış oldukları asgari ücretler eriyor değerli kardeşlerim. Yazıktır, günahtır. Bakınız şimdi dünya genelinde bakıldığı zaman işte ne bileyim e, Rusya, Çin, e, Japonya gibi Rakamları çoğaltabilirim. Şu anda gelmiş olduğu noktada kredi faiz oranlarını yükseltirken bizde düşüyor değerli kardeşlerim. Peki adama sormazlar mı? Şimdi hepimiz, hepimiz büyüğümüz, küçüğümüz, küçük ticaret yapan, büyük ticaret yapan ve bireysel. Bankaya vardığınız zaman selamun aleyküm, aleyküm selam. Ben işte kredi alacağım dediğim zaman, dediğiniz zaman peki bankada aldığınız cevap ne oluyor değerli kardeşler? Kaçtan başlıyor? Kaçtan? yirmi beşlerden, otuzlardan otuz beşe kadar giden kredi faizleri var değerli kardeşlerim, kredi. Peki burada soruyorum. Burada kazanan kim? Kazanan kim? Ve bu bankalar bu parayı nereden alıyor? Ki Merkez Bankası alıyor. Kime satıyor değerli kardeşlerim? Ve bizlere satıyor. Peki sen kaç açıkladın? on üç, bir puan düşürdün. on dördü on üçe düşürdün. Peki kim kazanıyor? Bankalar kazanıyor. Ha biz tamamıyla faize dinimizce haram diyoruz ve karşıyız. Ama sizler bizi yöneten hükümet yetkilileri bize faize, krediye müptela ettiler. Değerli kardeşlerim, siz getirdiniz bizi bu hale. Sizler getirdiniz. Ve derhal, derhal dünyada olduğu gibi ülkemizde bir an evveli bu e, faiz, e, kredi faizlerinin, bankaların kredi faizlerinin düşmeden ziyade bir an önce yükselmesi gerektiğini şahs adıma düşünüyorum. Ve gelelim şeye. Yani şimdi konular çok fark, e, farklı olduğu şey olduğu için, sıkıntılı olduğu için inanın buna hangi tarafa elini tutsan orada kopacak. Hangi tarafa elini tutsan orada kopacak. Bakınız. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı şu ifadeyi kullandı. Dedi ki işte küçük başta ve büyük başta dahil aşağı yukarı e, et fiyatlarında yüzde yirmi beş, yüzde otuz gibi düşüş olacak dedi. Peki ne oldu? Şu anda kesen yok ya. Hayvanını kesen yok değerli kardeşlerim. Yok. Şimdi ben de dahil. Bak hayvan kestireceğim. Hayvanımı kesen yok değerli kardeşlerim. Ya böyle bir şey var mı? Ve şu anda bize çekilen rakam seksen yedi seksen beş lira. Ya güler misin, ağlar mısın? Bu şartlar altında bizler, köylü, üretici nasıl şey yapacak değerli kardeşlerim? Nasıl üretim yapacak? Nasıl hayvan besleyecek? Şimdi e, kimse kusura bakmasın. Bizler olmasak buradaki bizi yönetenler aç kalır. Ama ne hikmetse ben öyle görüyorum. Şu anda bizi yönetenler tamamıyla tamamıyla üreten kesimi gözden çıkarmış durumdalar. Bakınız tekrar bir açıklama oldu. Türkiye'de gündem çok farklı. Sürekli gündem değişiyor, sürekli. Bak bir açıklama yapıldı, dedi ki artık enerji üretelim. Tamam.
Ve çoğu kişiler buna başvuru yaptı. Yani ben e, işletmemde e, kendime ait bir enerji üreteyim. Fazlasını da ben satayım, devlete satayım dedi. Ne oldu? Ve milletin elinde patladı. Bunun arkasında neler var biliyor musunuz değerli kardeşlerim? Ya satıldı, bu projeler satıldı. Bunların üretimi tamamıyla Araplara gitti değerli kardeşlerim. Sen yapmayacaksın, üretmeyeceksin dedi. Ve şu anda bunu yapanların, proje üretenlerin, buna harcamalar yapanların hepsi elinde patladı değerli kardeşlerim. Bu şuna benziyor. Şimdi benim bir tarlam var. Benim tarlam var. Tarlamın yanında tarla aldım. Anını açtırdım. Temizlettim. Kendime böyle program yaptım. Dedim ki ya işte şu tarlaya şunu ekerim, bu tarlaya bunu ekerim diye program yaptım. Ve ne yaptım biliyor musun? Tarla sahibi caydı. Buna benziyor. Değerli kardeşlerim ya bu ya artık bırakın ya. Bırakın. Bırakın artık bizim aklımızla oynamamızı, oynamamızı bırakın. Ya sürekli, sürekli aklımızla oynuyorsunuz ya. Sürekli, sürekli gündem değiştiriyorsunuz. Bakınız. Gelelim şeye, Suriyeli meselelere. Ya benim Suriyelilere biz kucak açtık. İnsanlık namına ve şu anda cayır cayır onlara kimlik veriliyor, T C veriliyor ve benim gelmiş, benim Türkiye'mde benim bayrağımı yakıyor ya. Benim bayrağımı yakıyor. Değerli arkadaşlar bunu sosyal medyada hepimiz izlemedik mi? Dinlemedik mi ya? Ve görüyoruz da. Bakınız ben Konya'dayım. Konya'ya gittiğiniz zaman bir gidin bakalım bir e, meydanlara bir inin bakalım ya. Meydanlara bir inin. Ya biz rahatlıkla bulunduğumuz il ve ilçelerde biz rahatlıkla gezemiyoruz değerli kardeşlerim ya. Yani onların gürültüsünden, böyle haşarelerinden, e, ne bileyim terbiyesiz hareketlerinden biz gezemiyoruz ya. Neredeyse biz kendi memleketimizde korkar hale geldik ya. Madem onlar iyi bir vatandaş olsaydı vatanını satmazdı değerli kardeşlerim, vatanını satmazlardı. Ama vatanını sattı, buraya geldi. Ve biz ne yaptık? Kucak açtık. Tamam. E ne yapıyor adamlar burada? Şu anda benim bayrağımı yaktı değerli kardeşlerim. Kimse kusura bakmasın. Kimse kusura bakmasın. Öyle bizim bayrağımızı yakmak, bize küfretmek, bize hakaret etmek. Bunu biraz da şey konuşacağım ama basit bir şey değil. Adamın ciğerini sökerler. Adamın ciğerini sökerler. Ne demek ya? Geleceksin sen, e, yabancı bir yerden geleceksin, yerli adama kapatacaksın, küfredeceksin. E, oluyor zaten bunlarda. Ama bunu kim müsaade veriyor değerli kardeşlerim? Kim müsaade veriyor? Kim yaptırıyor? Bunlara bu cesareti kim veriyor değerli kardeşlerim? Kim? Kim? Size soruyorum, kim verdi ya? Ya bana ne ya? Bana ne ilin Suriyelisi? Bana ne ilin Rusyalısı? Bana ne şey ya? Değerli kardeşlerim böyle bir dünya yok. Hangi birini anlatayım? Bakınız şimdi e, Ruslar doğalgaz karşılığında dedi ki sizin e, bunu sosyal medyada izlediniz zaten. Beş tane banka benim diyordu kredi kartlarım Türkiye Cumhuriyeti'ne geçerli olacak dedi. Ve Sayın Cumhurbaşkanı talimat verdi. Beş tane e, bankanın, yani Rusya'nın kredi kartları bizim ülkemize geçecek değerli kardeşlerim. Soruyorum size. İçerisinde yurt dışına giden mutlaka kişiler vardır ya. Bizim paramızı, bizim kredi kartımız hiçbir yerde geçerli değil.
Hiçbir de. Adamlar gelecekler, onu daha sonra onların kredi kartıyla bizim şeyimize, o andaki kuruna alışveriş yapacaklar. Ya böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey var mı? Ama işine geliyorsa. Ha diyor ki ben diyor e, hükümet yetkililerine doğalgaz karşılığında diyor sen finans edeceksin benim Rus turistlerinden geri kalan kısmını da diyor o anki kur, kurla diyor bana ödeme yapacaksın doğal karşı, karşılığında. Yani kardeşim şuna bakın ya. Yani bu alenen tehdit işine geliyorsa. Kardeşim böyle bir hükümet yönetimi olmaz değil mi kardeşlerim? Böyle bir yönetim vallahi olmaz. Şimdi belki bana kızan vardır, e, içimizden küfreden de vardır. Herkese ben açığım ama yalnız şu anda hakikaten bak gelmiş olduğu noktamız vallahi de bu, billahi de bu. Ha, bundan sonra gelecekler zorlanacak mı? İnşallah iki bin yirmi üçte bu düzen, bu adalet, bu şekil, bu yönetim tarzı değişecek. Buna adınız gibi emin olun. Ama bundan sonra geleceklerin de bu bozuk düzeni bir araya getirmek bir hayli zor olacak. Ama önemli olan şu andaki Genel Başkanımız Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu hocamıza güvenmek çok önemli. Güvenmek çok önemli. Ben şahs adıma çok güveniyorum. Çok güveniyorum. Ben e, ki zaten e, hiçbir zaman kimse diyemedi zaten bu zamana kadar. Ahmet Davutoğlu e, hocamız hırsızdı, hayduttu, işte kendi e, adamlarını devletin belli kademelerine yerleşti. Kimse diyemez. Diyemedi de zaten. Ama o yüzden de inşallah bu Sayın Genel Başkanımız Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu'nun önderliği ve liderliğinde, üstüne basa basa söylüyorum. Gerçekten Genel Başkanımıza güvenin. O zaten şu anda bütün programları, bütün çalışmalarını sizler ve bizler için ve bizden sonra gelecek nesiller için en güzel çabayı, programı, şekli, projeyi hepsini hazır etti değerli kardeşlerim. Ve zamanı geldiği zaman zaten televizyonların hepsinde bunlar zaman zaman açıklama yapıyor. Yapılıyor da zaten. Bizler de zaten seçim havasına girdiğimiz zaman ki köylerde, kentlerde, mahallelerde, odada, odalarda biz de bunları sizlere anlatacağız. O yüzden de inşallah iki bin yirmi üç yılı Türkiye'mize, sizlere, gelecek nesillerimize, çocuğumuza, çölmemize hepsine hayırlı olacak diye düşünüyorum. Hiç kimse, bak üstüne basa basa söylüyorum sizlere değerli kardeşlerim, değerli ülkemizin güzel insanlarına sesleniyorum. Hiç kimse karamsar olmasın. Karamsar olmasın. Çünkü bu ülke, bu vatan nece yiğitler doğuruyor biliyor musunuz? Nece yiğitler çıkıyor. Diğer geçmiş zamanda da olduğu gibi. Örneğin Ahmet Davutoğlu hocamız gerçekten mükemmel bir insan ve diğer e, iyi olan siyasi parti liderimiz de var. Onlara da çok saygı duyuyorum ama şu anda gelmiş olduğum nokta tamamıyla Gerçekten içinden çıkılmayacak. Hani derler ya, önce bir bakanın bir açıklama yapmıştı herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. At izi, eşek izine karıştı diyorlar, it izine karıştı diyorlar. O havaya girdik. Ee, sabır diyoruz. İnşallah iki bin yirmi üç yılında e, gülen taraf, inanan taraf, genel başkanımıza e, güvenen, adalete güvenen kişi inşallah ve en azından da e, bizim gibi düşünen ve bizle beraber e, aynı davayı savunan, bizimle beraber ülkesini, vatanını, milletini seven kişiler de inşallah iki bin yirmi üçte e, Türk Cum- Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları ve güzel insanlarımıza hayırlı olacağını düşünüyorum ki bu insanlarımızda zerre kadar şüphemiz yok. Otururlar, değerlendirirler. Çünkü eski Türkiye yok zaten şu anda. Herkes istediği yerden dağdaki çoban da olsa sosyal medya araçları yaygın zaten. Bütün kim iyi yaptı, kim kötü yaptı, kim ne yaptı, kim iyi çalışma yaptı hepsini değerlendirmesi var. İnşallah aklı salim düşüneceğiz. Bu giden adalet olmayan bozuk düzeni iki bin yirmi üçte değiştireceğiz inşallah. Ve inşallah Allah günleri gösterse eski düzende bahsettiğimiz güçlendirilmiş parlamenter sistemini hayata geçireceğiz. Değerli kardeşlerim, sizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hayırlı günlerde, hayırlı günlerde kalın. Allah'a emanet olun. Saygılar.